Komutanların hepsi benden nefret ederdi. Bunun tek bir nedeni yoktu. Ama hepsinin ortak bir sebebi vardı. Ben onlardan daha fazlasını biliyordum. Bunu asla yüzlerine vurmadım. Zaten vuramazdım. Askerlik bildiğini göstermek değil, gerektiğinde susmaktır. Ama bazıları için susan adam tehlikeli adamdır. Karakola ilk geldiğim günü hatırlıyorum. Komutanların bakışları ilk andan itibaren mesafeliydi. Ne sıcak, ne sert, daha çok ölçen, tartan ama sevmeye niyeti olmayan bakışlardı. Dosyam önümdeydi. Kaç operasyona katıldığım, hangi bölgelerde görev yaptığım, hangi eğitimlerden geçtiğim yazıyordu. Ama asıl yazmayan şey benim asıl sorunumdu. Ben emir beklerken düşünen biriydim. Bu bazı komutanlar için affedilmez bir kusurdu. Eğitim alanında ilk gün harita çalışması yapılıyordu. Bölgeyi bilen biri olarak konuşmam gerekiyordu. Konuşmadım. Çünkü konuşursam fark edilir. Fark edilirsem hedef olurum. Ama yine de fark edildim. Bir subay vardı, rütbesi benden yüksekti ama araziyi kitaplardan biliyordu. Haritayı açtı, bir geçidi işaret etti ve buradan ilerleriz dedi. O geçit ölümdü. Sessiz kaldım ama içim bağırıyordu. O geçit yıllardır kullanılan sahte bir geçiş yoluydu. Düşman o bölgeyi bilerek açık bırakır, yukarıdan keskin nişancılarla alanı süpürürdü. Aşağıya inen birlik geri çıkamazdı. Bunu söyledim. Sadece bir cümleyle. Komutanım, o hat riskli. Bir anlık sessizlik oldu. Sonra bakışlar üzerime çevrildi. O bakışta şunu gördüm. Sen kimsin? İşte o gün beni sevmediler. Dışlanma sessiz başlar, dışlanmak bağırarak olmaz. Bağırmak dikkat çeker. Dışlanmak sessiz başlar. Nöbet listelerinde en zor saatler bana yazılır. Keşif görevlerinde en önde ben olurum. Plan toplantılarında fikrim sorulmaz. Sorduğumda geçiştirilirim. Ama ben bilirim. Bir askerin gerçek değeri barışta değil, çatışmada ölçülür. Ve çatışma yaklaşıyordu. Bölgedeki silahlı yapı kendine kuzey hattı diyordu. Disiplinsiz değillerdi. Dağınık ama zeki hareket ederlerdi. En tehlikeli yanları karşılarındaki komutanların egosunu çok iyi okumalarıydı. Ego, savaşta en büyük zaaf. Kuzey hattı klasik pusular yapmazdı. Uzun süre izler, alışkanlıkları çözer, sonra vururdu. Bu yüzden onlara karşı mücadele silahla değil bilgiyle kazanılırdı. Ama bilgi... Karakolda benden başka kimse de yoktu. Beni sevmemelerinin sebebi başarım değildi. Başarı tolere edilebilir. Asıl sebep onları düzeltmemdi. Bir komutan hata yaptığında onu astı düzeltirse bu bir hakarettir. Hele bu ast suskun, gözlerini kaçıran ama doğruyu bilen biri ise Bu onların aynaya bakması demektir. Ve kimse aynada kendi eksikliğini görmek istemez. İlk çatışma gece oldu. Hava soğuktu. Sessizlik fazlaydı. Bu ikisi bir araya geldiğinde ölüm yaklaşır. Komutanların çizdiği rota kuzey hattının tam istediği gibiydi. Uyardım. Yazılı rapor sundum. Okunmadı. Çatışma başladığında ilk yaralıyı ben taşıdım. İlk kanı ben gördüm. İlk hatayı ben fark ettim. Ama hala dinlenmiyordum. Çünkü bir insanın gururu bir askerin hayatından ağır geliyordu. Ben neden susuyordum? Çünkü askerlik sadece emir vermek değildir. Bazen beklemektir. Ben bekliyordum. Çünkü biliyordum ki bir gün herkesin sustuğu anda bana konuşmak düşecekti. Ve o gün çok yakındı. Gece dağda farklı çöker. Şehirde gece iner. Dağda gece baskı kurar. Sessizlik kulaklarını acıtacak kadar yoğundur. Rüzgar bile temkinlidir. Ay kendini göstermez çünkü bu coğrafyada ışık davet demektir. Karakolun etrafındaki karanlık sadece görüşü değil, insanın cesaretini de sınar. İlk büyük pusunun gecesi içimde garip bir huzursuzluk vardı. Bu huzursuzluk korku değildi. Korku insanın bilmediği şeyden gelir. Ben biliyordum. Bütün işaretler oradaydı. Normalden uzun süren sessizlik, hareket etmeyen köy ışıkları, hayvan seslerinin aniden kesilmesi ve en önemlisi düşmanın fazla sakin oluşu. Bu kuzey hattının imzasıydı. Hazırlık safhasında haritaya bir kez daha baktım. Gece intikali yapılacaktı. Birlik dar bir boğazdan geçecekti. Yukarıdan hakim tepeler vardı. Normal bir çatışmada bile riskliydi. Gece ise neredeyse intihardı. Komutanlara tekrar söyledim. Bu kez daha net. Bu güzergah bizi yukarıdan kilitler. Alternatif rota var. Sesim ne titriyordu ne yükseliyordu. Duygusal değildim. Askeriydim ama yüzlerdeki ifadeyi gördüm. Sabırsızlık, rahatsızlık ve o tanıdık küçümseme: "Uzman çavuş, sana görev verildiğinde uygularsın." Bu cümle emir gibi görünür ama aslında bir susturmadır. Sustum. Ama içimde zaman saymaya başladım. Boğaza girildiğinde saat gece yarısını geçmişti. Ay hala yoktu. Termal görüşte bile alan rahatsız edici derecede boştu. Boşluk sahada her zaman tehlikelidir.
İlk temas bir patlamayla oldu. Ses dağlara çarpıp geri geldi. Toprak sarsıldı. Bir saniye. Sadece bir saniye. Ama o saniyede plan çöktü. Yukarıdan ateş başladı. Nokta atışları. Panik yoktu karşı tarafta. Çünkü onlar panik yapmazdı. Kim nereye kaçacak, kim nereden ateş edecek? Hepsini önceden hesaplamışlardı. İlk yaralı düştü. Sonra ikinci. Komutanların sesi duyuluyordu ama net değildi. Emirler üst üste biniyordu. Birlik sıkışmıştı. Geri çekilmek zordu. İlerlemek imkansızdı. İşte o an, beklediğim an geldi. Sahada gerçeklik rütbe kağıt üzerindedir. Sahada ise bilgi konuşur. Bağırmadım, emir vermedim ama hareket ettim. Bir askeri çekip kaya dibine aldım. Ateşin geliş açısını gördüm. Yukarıdaki nişancıların yerini kestirdim. Onların bir zaafı vardı. Kendilerine çok güveniyorlardı. İki kişiyi yanımda tuttum. Sessizce, görünmeyen bir patikadan yukarı sarktık. Bu patikayı bilmeleri imkansızdı. Çünkü bu patika haritada yoktu. Ama ben oradaydım. Yıllar önce, yalnızken, kanarken. Dakikalar içinde ateş kesildi. Bir nişancı sustuğunda diğeri de panikler. Panik zincirleme bir çözümdür. Aşağıda kalan birlik nefes aldı. Ama komutanlar hala anlamıyordu. Çatışma bittikten sonra değerlendirme yapıldı. Kayıplar vardı, yaralılar vardı. Ama daha kötüsü egolar yaralıydı. Kimse bana teşekkür etmedi. Kimse ne yaptığımı sormadı. Hatta tam tersine senden bağımsız hareket etmemen gerekiyordu. Bu cümle savaş alanında hayat kurtaran birine söylenmez. Bu cümle tehdittir. Ama ben tehditlere alışkındım. Çünkü biliyordum, bu sadece başlangıçtı. Düşman geri çekilmiş gibi görünüyordu. Ama bu onların tarzı değildi. Onlar kaybolmazdı. Sadece izlemeye geçerdi. Bu daha büyük bir şeyin habercisiydi de. Ben bunu gördüm. Komutanlar görmedi. Görmedikleri için değil, görmek istemedikleri için. Çünkü görürlerse bana muhtaç kalacaklardı. Ve o gün yaklaşıyordu. Gece nöbetinde yalnız kaldığımda omzumdaki rütbeye baktım. Uzman çavuş. Ne eksik, ne fazla. Ama o rütbenin altında sahada binlerce saatlik deneyim vardı. Kaybedilen arkadaşlar vardı. Yanlış kararların bedelini ödeyen askerler vardı. Ben kimseye meydan okumuyordum. Sadece görevimi yapıyordum. Ama bazıları için görevini iyi yapmak bile suçtur. Ertesi gün karakol olağan dışı sessizdi.
Herkes bir şeylerin yaklaştığını hissediyordu. Kuzey hattının bu kadar kolay çekilmesi mümkün değildi. Ben haritaya baktım ve fark ettim. Bu bir pusu değildi. Bu bir denemeydi. Asıl saldırı çok daha büyüktü ve bu kez komutanların bana ihtiyacı olacaktı. İsteseler de istemeseler de. Bilgi herkes için güç değildir. Bazıları için tehdittir. Karakolda operasyon hazırlıkları başladığında bunu ilk ben hissettim. Normal bir hazırlık değildi bu. Herkes aceleciydi. Haritalar sık açılıp kapanıyor, telsiz konuşmaları uzuyor ama kimse netleşmiyordu. Belirsizlik savaşın en tehlikeli halidir. Komutanlar bir şeylerin farkındaydı ama kabul etmiyorlardı. Kuzey hattının geri çekilmesi onları rahatlatmak yerine daha da huzursuz etmişti. Çünkü düşman ortadan kaybolduğunda asıl savaş başlar. Toplantı odasında haritalar masaya serildi. Bölge 3 ayrı, hatta bölünmüştü. Kağıt üzerinde kusursuz görünen bir plan vardı. Ama kağıt kanı tanımaz. Planı inceledim. Sessizce. Sorunlar açıktı. Birliklerin birbirini göremeyeceği kör noktalar, destek ateşinin ulaşamayacağı mesafeler, gece görüşünün etkisiz kalacağı hava koşulları, hepsini biliyordum. Ama konuşmadım. Çünkü artık fark etmiştim. Ne söylersem söyleyeyim, tersi yapılacaktı. Bu yüzden sustum. Bilgi bazen saklanmaz ama doğru an beklenir. Bir komutan bana baktığında kendi eksikliğini görüyordu. Bunu sezmek zor değil. İnsan kendini yetersiz hissettiği kişiden nefret eder. Ben kimseye meydan okumadım. Kimseyi küçük düşürmedim. Ama sahada hata payı olmayan bir işte doğruyu bilen biri olmak başlı başına bir suçtu. Beni eğitimden çıkardılar. Planlama dışı tuttular. Sanki yokmuşum gibi davrandılar. Ama unuttukları bir şey vardı. Savaş, yok sayılanları bir gün mutlaka sahneye çıkarır. Operasyonun üçüncü gecesi hava kapalıydı. Sis alçak seviyedeydi. Bu düşman için nimetti. Kuzey hattı bu şartları beklerdi. Birlikler belirlenen hatlara girdiğinde ben geride bırakılmıştım. Resmi olarak destek unsuruydum. Ama destek doğru yerde değilse bir anlam ifade etmez. İlk patlama uzaktan geldi. Sonra ikincisi. Bu kez hedef karakol değildi. Bu kez hedef hareket halindeki birliklerdi. Telsizler karıştı. Sesler üst üste bindi ve sonra sessizlik. Bu sessizlik bir şeylerin çok yanlış gittiğinin işaretiydi.
Birliklerden biri temas altındaydı ama nereden vurulduklarını bilmiyorlardı. Kuzey hattı bu işi severdi. Görünmeden vurmak. Ben haritaya baktım ve tabloyu gördüm. Bu tek bir pusu değildi. Bu zamanlı bir kuşatmaydı. Komutanların sesi değişmişti. Panik yoktu henüz ama kararsızlık vardı. Kararsızlık panikten önce gelir. Beni çağırdılar. İlk kez. O an odaya girdiğimde bakışlar farklıydı. Dün beni yok sayanlar bugün gözlerimin içine bakıyordu. Ama bu bir saygı bakışı değildi. Bu çıkış arayan bakıştı. Haritayı önüme çektiler. Ne görüyorsun? Bu soru basit değildi. Bu soru bir itiraftı. Anlatmaya başladım. Sessiz, net, kısa cümlelerle. Kim nereden vuruluyor, neden kaçamıyor, hangi hattın çöktüğü, hangisinin çökmek üzere olduğu. Kimse sözümü kesmedi. Çünkü ilk kez söylediklerim işlerine geliyordu. Tavsiyelerimle birimler yer değiştirdi. Destek ateşi yeniden konumlandı. Kör noktalar kapatıldı. Kuzey hattının avantajı kırıldı. Ama bu zafer değildi. Bu sadece hayatta kalmaydı. Çatışmalar sabaha kadar sürdü. Kaybımız vardı ama çok daha fazlası olabilirdi. Bunu herkes biliyordu. Ve bunu bildikleri için içten içe bana kızıyorlardı. Çünkü onları kurtarmıştım. Ama egolarını daha da yaralamıştım. Ertesi gün resmi rapor yazıldı. Benim adım geçmedi. Oysa sahada kararları ben vermiştim. Ama bu beklediğim bir şeydi. Askerlikte hak her zaman vermezler. Bazen alınır. Ama ben hala bekliyordum. Çünkü biliyordum. Bu daha başlangıçtı. Kuzey hattı henüz asıl gücünü göstermemişti. Ve bir sonraki çatışmada komutanlar sadece bilgiye değil, liderliğe de ihtiyaç duyacaktı. Ve o liderlik resmi olarak değil, fiilen bana geçecekti. Savaş bir anda başlamaz. Önce içten çözer. İnsanları, planları, güveni. Sonra kan döker. Üçüncü günün sabahı karakolun üzerindeki sis dağılmadı. Bu doğanın bir işaretiydi. Ama işaretleri okumak herkesin harcı değildir. Komutanlar sisin dağılmasını bekledi. Ben ise sisin kalkmamasının ne anlama geldiğini biliyordum. Bu düşmanın beklediği andı. Emir üstten gelmişti. Alan temizlenecek. Bu iki kelime sahada onlarca farklı anlama gelir. Kim için prestij, kim için kariyer, kim için istatistik ama asker için bu kelimeler sadece şunu ifade eder. Çatışma kaçınılmaz. Operasyon planı açıklandı. Üç ayrı tim, üç farklı hattan ilerleyecekti. Kağıt üzerinde düşmanı sıkıştıran bir kıskaç vardı. Ama sahada bu birbirinden kopuk üç yalnız grup demekti.
Ben plana dahil edilmedim, bilerek. Bu artık dışlama değil, bilinçli bir kenara itmeydi. Sessiz karar hazırlık sırasında kimseye bir şey söylemedim. Emir verilmemişti. Ama ben sahaya çıkacaktım. Çünkü askerlik bazen emirle değil, vicdanla yapılır. Yanıma sadece gerekli olanı aldım. Harita, yedek telsiz, işaret fişekleri ve yılların verdiği sezgi. Birlikler ilerlediğinde ben gölgede kaldım. Ama gölgeler her zaman boş değildir. İlk büyük temas saatler sonra dağa yankılandı. Bu kez küçük silah sesleri değildi. Ağır silahlar konuşuyordu. Bu kuzey hattının ciddi olduğunu gösterirdi. Onlar ağır silah kullanıyorsa bir şeyleri bitirmeye niyetlidirler. Telsizden gelen sesler parçalıydı. Bir tim temas altındaydı. Diğeri konumunu kaybetmişti. Üçüncüsü sessizdi. Sessizlik sahada en korkutucu rapordur. Komutanların sesi ilk kez titredi. Emirler gecikiyordu. Kararlar sahaya uymuyordu. Çünkü masa başında çizilen plan artık geçerliliğini yitirmişti. Ben haritayı açtım ve tabloyu gördüm. Bu bir karşı taarruzdu. Kuzey hattı bizim ilerlememizi beklememişti. Onlar bizi çekmişti. Şimdi ise arkadan ve yandan vuruyorlardı. Bu klasik bir askeri tuzaktı. Ama bunu görmek için kibirden arınmış olmak gerekirdi. Telsizi elime aldım. Bu yetkim dahilinde değildi. Ama o an yetki değil, hayat söz konusuydu. Kısa, net talimatlar verdim. Kim geri çekilecek, kim yer değiştirecek, kim sabit kalacak? Kimse itiraz etmedi. Çünkü itiraz edecek zaman yoktu. İlk kez herkes beni dinliyordu. Ama geç kalmıştık. Sessiz kalan timden haber geldiğinde içimde bir şey koptu. Temas kesilmişti. Ulaşılamıyordu. Bölgeye gittiğimizde gerçeği gördük. Kaybettiklerimiz vardı. Savaşın bedeli budur. Ama bu bedel yanlış kararlarla ağırlaştırılmıştı. O an komutanların yüzüne baktım ve şunu gördüm. Korku. Bu korku düşmandan değil, sorumluluktan geliyordu. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Resmi olarak hala uzman çavuştum. Ama sahada herkes bana bakıyordu. Nereye gidileceğini ben söylüyordum. Ne zaman durulacağını ben belirliyordum. Ne zaman ateş edileceğini ben kestiriyordum. Komutanlar geri plandaydı ve bunu kabullenmek zorundaydılar. Çünkü kuzey hattı henüz bitmemişti. Asıl çatışma şimdi başlıyordu. Savaşın en ağır anı kurşunun geldiği an değildir. En ağır an kime güveneceğini bilmediğin andır. O noktaya gelmiştik. Karakol artık bir merkez değil, bir sığınaktı. Haritalar duvarda asılıydı ama kimse onlara güvenmiyordu. Çünkü haritalar sabitti, savaş ise hareketliydi. Komutanlar bunu ilk kez kabulleniyordu. Bakışların değişimi.
Artık bana uzman diye seslenmiyorlardı. İsmimi söylüyorlardı. Bu küçük bir detay gibi görünür ama askerlikte hitap şekli hiyerarşinin aynasıdır. İsimle hitap resmiyetten çıkıştır. Resmiyetten çıkmak ise mecburiyetin kabulüdür. Artık soru soruyorlardı. Bu hat tutulur mu? Gece intikali yapılır mı? Destek nereye kaydırılmalı? Sorular artıyordu. Çünkü cevaplar onlarda yoktu. Gece çatışmaları kuzey hattı. Gündüz değil gece savaşırdı. Çünkü gece korkunun eşit dağıldığı zamandır. Görüş kısıtlıdır. Sesler aldatıcıdır. Her gölge düşman olabilir. O gece ilk saldırı başladığında karakolun etrafı ateşle çizildi. Bu psikolojik bir hamleydi. Buradayız demekti. Ama panik yoktu. Çünkü bu kez hazırlıklıydık. Savunma hatlarını yeniden düzenlemiştim. Ateş noktalarını çapraz yerleştirmiştim. Kimsenin fark etmediği küçük bir detayı kullanmıştım. Rüzgar. Rüzgarın yönü sesin yayılmasını değiştirir. Düşman kendi ayak sesini bizim duyduğumuzu sandı. Ama biz onları çoktan duymuştuk. İlk dalga geri püskürtüldü. Artık emir vermiyordum, yönlendiriyordum, bağırmıyordum. Telsizde sesim sakindi. Çünkü sakinlik güven verir. Kim nerede duracak, kim ne zaman yer değiştirecek. Bunları ben söylüyordum. Komutanlar onaylıyordu. Ama onay artık bir formaliteydi. Fiili komuta bendeydi. Bunu herkes biliyordu. Egonun çöküşü bir komutan vardı. En başta beni en çok dışlayan oydu. O gece yanıma geldi. Haritaya baktı. Sonra bana baktı. "Burayı neden tuttun?" diye sordu. Açıkladım. Kısa, net. Dinledi. Bu bile başlı başına bir kırılmaydı. Çünkü bazı insanlar için dinlemek yenilgidir. Ama savaşta yenilgiyi kabul etmeyenler daha büyük kayıplar verir. Kanlı saatler gece ilerledikçe çatışmalar sıklaştı. Kuzey hattı pes etmiyordu. Onlar da deneyimliydi. Ama bir avantajları artık yoktu. Sürpriz. Sürpriz kaybolduğunda geriye sadece disiplin kalır. Bizde disiplin vardı. Ama bedelsiz değildi. Bir yaralı daha verdik. Taşıdım. Kanı ellerimde kaldı. Ama bu kez gereksiz bir hata değildi. Bu savaşın kaçınılmaz sonucuydu. Ve bu fark herkesin yüzüne vuruyordu. Mecburiyetin kabulü sabaha karşı çatışma azaldığında komutanlar toplandı. Resmi bir toplantı değildi bu. Daha çok bir durum muhasebesiydi. Ben konuşmadım. Konuşmam istendi. Anlattım. Ne yapılması gerektiğini, nereye ilerlenmeyeceğini, hangi alanların tuzak olduğunu kimse itiraz etmedi. Çünkü artık başka seçenek yoktu. Benim içimdeki çatışma.
Bu noktada bir şey değişti. Komutanlık yapmak istemiyordum. Rütbe istemiyordum. Ben sadece yanlış kararlar yüzünden daha fazla asker kaybedilmesini istemiyordum. Ama bazen istemediğin yükler en ağır olanlardır. O yük artık benim omzumdaydı ve bu yükle birlikte savaşın en karanlık safhasına giriyorduk. Bazı insanlar ışıkta komutan olur, bazıları ise karanlıkta. Ben karanlıkta kaldım. Çünkü bu savaşta ışık çatışma tepe hattında saatler sürdü. Kuzey hattı direniyordu. Ama biz de öyle. Sonunda sessizlik. Bu sessizlik bu kez düşmanın sessizliğiydi. Gerçeklerin açığa çıkışı sabah olduğunda manzara ağırdı. Ama tepe bizimdi. Karakol güvendeydi. Birlikler hayattaydı. Komutanlar yanıma geldi. Bu kez resmi değil, insani bir duruşla. Kimse konuşmadı. Çünkü söylenecek her şey çok geçti. Kabul o gün raporlar yazıldı. Bu kez adım vardı. Gizlenemeyecek kadar netti her şey. Kim karar verdi, kim yönetti, kim kurtardı, en gerçek kağıda dökülmüştü. Ve artık kimse kaçamıyordu. Ama bu bir zafer değildi. Çünkü zafer kayıpsız olmaz ve ben o kayıpların hepsini taşıyordum. Savaş bittiğinde sessizlik gelmez. Sadece sesler değişir. Artık silahlar susmuştur ama insanın içi konuşmaya başlar. Operasyon sonrası karakolun avlusu sabah ışığında farklı görünüyordu. Gece boyunca ölüm kokan toprak güneşte masum görünmeye çalışıyordu. Ama biz biliyorduk. O toprak masum değildi. Yaralılar sevk edildi. Kaybettiklerimiz uğurlandı. Askeri tören yapılmadı. Çünkü bazı kayıplar törene sığmaz. Komutanlar sessizdi. Eskisi gibi bağırmıyorlardı. Emir vermiyorlardı. Sanki seslerini kullanmaya hakları kalmamıştı. Ve ben yorgundum. Ama bu yorgunluk uykusuzluktan değildi. Resmi hesaplaşma günler sonra üst komuta geldi. Raporlar incelendi, haritalar açıldı, telsiz kayıtları dinlendi. Bu kez kimse gerçeği bükemedi. Çünkü savaş her şeyi çıplak bırakır. Kim nerede karar almıştı? Kim susmuştu? Kim konuşmuştu? Kim rütbesi olmadığı halde komuta etmişti? Hepsi belliydi. Ve en çok geçen isim benimkiydi. Komutanların sessizliği odaya girdiğimde daha önce beni hor görenler başlarını kaldırmadı. Bu bir saygı duruşu değildi. Bu kabullenişti. Benden özür dilemediler. Askerlikte özür nadirdir. Ama susmak da bir itiraftır. Onların suskunluğu bana her şeyden daha ağır geldi. Teklif resmi ağızdan söylendi. Subaylığa geçişin uygun görülmüştür. Bu cümle birçok insan için hayaldir. Ama o an içimde bir sevinç olmadı. Çünkü ben bu rütbeyi istememiştim. Bu rütbe bana verilmemişti. Bu rütbe bedel olarak sunulmuştu. Bedel gece yalnız kaldığımda kaybettiklerimizin isimleri zihnimde dönüp duruyordu.
Haritada işaretlediğim noktalar artık mezar taşı gibiydi. Doğru kararlar almıştım. Ama her doğru karar birilerini hayatta tutarken birilerini de toprağa vermişti. İşte askerlik budur ve bu yük rütbeyle hafiflemez. Son bakış tören günü geldi. Resmiydi, kısaydı, alkış yoktu, gülümseme yoktu. Sadece prosedür. Omzuma yeni rütbe takıldığında kimse bana bakmadı. Çünkü herkes biliyordu. O rütbe kağıttan ağırdı. Ben de aynaya bakmadım. Çünkü aynada gördüğüm kişi o rütbeyi taşımaktan daha fazlasını taşıyordu. Son o bölgeden ayrılırken dağlara son kez baktım. Sis yine vardı. Ama bu kez sisin içinde kaybolan ben değildim. Ben artık biliniyordum. Ama bilinmek huzur getirmez. Sadece yükü görünür kılar ve ben o yükle yürümeye devam ettim. Çünkü askerlik bazen rütbeyle değil, sessizce taşınan sorumlulukla yapılır.